Evet, Amasya Şehzadeler şehri. Bugün Ferhat'la Şirin'in kazdığı tünellerdeyiz. Ya arkadaşlar, şimdi ben bu tüneli geziyorum. Ya bakar mısınız şu izlere? Ya bu izler, bugün ben madende de çalıştım. Bu izler bunu havalı tabancayla bile yapma şansın yok. Ve adam bunu bir vurmaya yapmış sanki. Yani bunu nasıl bir kestin? Nasıl bir yaptın? Yani bunu bir kişinin, bir kadın için yapma şansı yok ya. Öyle bir dünya yok yani. Ve bunu bir tünel şeklinde yapmamış. Bunu ta yukarılardan böyle kesmiş. Yani bugün bile yol yaparken bize devasa makineler var. Devasa kırıcı makineler var. Delici makineler var. Yani şu şekilde bir kesim yapıp da insanların hizmetine sunulmuyor. Şuna bir bakar mısınız? Yani şu en çok dikkatimi çeken şu çizgiye bak. Çizgileri adam öyle bir kesmiş, öyle bir yapmış. Yani diyorsun ki yani harbiden helal olsunu bırakın ya. Helal olsun işini geçtik yani. Öyle helal melal değil yani. Bu bir acayip bir acayip olmuş. Ya şuralar böyle dümdüz kotunda ve çizgiler hep bir hizada. Yani az bir meyil var. Demek ki o zamanlarda bir teknoloji vardı demek ki yani ya. Bir teknoloji var. Yani şuna bak şimdi, adam şunu nasıl kesmiş bak. Yukarıdan aşağı meyilli yine vurmuş. Bunu kırmış yani. Bu taş en sert olan taş yani, yumuşak bir taş değil ha. Bu taş çok sert olan bir taş. Bu taş mesela madende insanların önüne gelsin. Şimdiki imkanlarla, tamam mı? Sadece dinamit atıp patlatıp öyle alıyorlar. Onun haricinde tabancayla kırmaya bile uğraşmıyorlar yani. O kadar sert bir taş bu taş. Bu taşın ismi de madende şeytan taşı geçer ve kıramazsın. Şuna ya. Şuna ya bakın ya, Allah'ını severseniz. Hepsi bir ölçüde. Hepsi bir ölçüde kesilmiş. Hepsi bir hizada kesilmiş. Yerlere bakın ya, şu taşın görünüşü ya, bunda bırakın bugün getirin iltiyi, boşun 15 kiloluk iltisini bundan kıyımı kopartamaz ya. Şuna bak, burayı adam yukarıdan aşağı düzgün yine kesmiş. Aşağıya böyle bir set yapmış. Buraya da yolu devam edip gitmiş. Şuna bakın ya. Şuraya bakın. Yani yukarıdan aşağıya komple kesmiş. Buraya doğru da bir kademe oluşturmuş yani. Ya ben diyorum ki bu işi bir adam bu şekilde yapma şansı yok. Biraz daha dar yapardı ama geniş yapmış. Her taraf 80'e 80 ve kodunda yapmış. Şuna bakın. Şuraya bakın. Aynen burada da böyle bir oturma yeri gibi yapmış. Adam burayı kesmiş komple. Niye delip geçmemiş de kesip geçmiş? Hani bir kız uğruna. Nasıl bir sevdaymış lan bu? Nasıl bir aşkmış lan bu? Şuna bakın arkadaşlar.
Şu kesime bakın ya. Bir insan hayret ediyor ya. Hayret ediyor. Bu Ferhat'la Şirin'in aşkı dillere destan, kitaplara, romanlara destan, filmlere konu olmuş bir yaşam hikayesi. Ama bana böyle tamam sevmek güzel bir şey ama bu da bir aşk için zor bak ha. Zor bak ha. Ya şimdi şuradan size yine göstereyim ya. Şimdi şu hilti kesim izine bakın arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Yok böyle bir şey ya. Bunu nasıl kessin be mübarek ya. Bunu nasıl kessin ya? Evet. Ferhat'la Şirin'in adına yapılan yapmacık mezar. Evet. Burası Ferhat'la Şirin Müzesi Amasya'da. Güzel, gelinip görülmeye değer bir yer. Vay be. Şaka gibi. Şimdi şöyle bakıyorsunuz. Şimdi şöyle geçiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Taşın sertliğine bak. Yok böyle bir şey ya. Geziyorsun böyle. Gidiyoruz. Yani insanlar da geliyorlar. Akın akın da geliyorlar ha. Ya şu kesme işine bak ya. Yok böyle bir şey ya. Ne mübarek. Ne vardı elinde? Nasıl bir kolun var? Nasıl bir gücün vardı? Nasıl bir sistemin vardı da buraları bu şekilde kestin ya. He mi? Nasıl bir sistemin vardı? Ya bugünkü insanlara parayla bir metre bunu yaptıramazsın. Bir metre yaptırsanız ne istiyorsanız vereyim size. Yapamazlar ya.